Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış Atansel, bu şu arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok enerjiyim ve bugün sizlerle beraber çok çok iyi bir sistem inceleyeceğiz. Arkadaşlar sistemimizin parça komponenti ve kalitesi çok iyi. Fakat beni üzen noktalardan bir tanesi arkadaşlar, Sinerji bugünlerde çok aktif değil. Yani hem büyük YouTuber'larda işte PC Hocası olsun, Donanım Arşı olsun, Hakkuş abi olsun, Modart PC olsun gibi bu büyük kanallarda Sinerji bilgisayarı göremiyoruz. Yani niye göremiyoruz bilmiyorum ama genel olarak şu anda bir Sinerjide durgunluk var. Yani neden bilmiyorum. Ben önceden birçoğu sistemin videosu çekiyordum Sinerji bilgisayardan ki birçoğunu kaldırmak durumunda kaldım. Çünkü çoğu telif yedi kanal kapanmasın diye. Güzel bir site. Sinerjiyi ben seviyorum. Amacım burada Sinerjinin reklamını yapmak değil ki zaten başta da söyleyeyim. Hiçbir markadan veya hiçbir üründen sponsorluk veya reklam tarzı ürünler bulunmamaktadır arkadaşlar. Videonun üst kısmında da yazdığı gibi. Arkadaşlar sadece kendim oturduğum yerden siteden açıyorum. Kendi şekilde eleştirimi yapıp siteyi kapatıyorum. Herhangi bir reklam yok arkadaşlar, onu da söyleyelim. Stokta var gösteriyor. Normalde kritik stok gösterdiğinde stok az gösterir burada. Yani Sinerjinin bu yanını seviyorum. Stokta olduğunu gösteriyor ürünün. Demek ki ya bir 300-400 üstü stok var demek yani yeşil yanıyorsa burada. Kritik stokta bildiğim kadarıyla 50 ile 100 arası oluyor. Arkadaşlar bugünkü buradaki işlemcimiz AMD Ryzen 5 7500F ve çok güzel bir işlemci arkadaşlar. Stabil hızlarda 3.7 GHz olarak sizlere geliyor. 6 çekirdeği var, 38 MHz ön belleği var ve kendini 5 GHz'e kadar boostlayabiliyor. Güzel bir işlemci ve fiyatını hak eden bir işlemci. Fakat benim sevmediğim yönlerinden bir tanesi sistemin içerisinde MPK, yani kutusuz ve fansız olarak geliyor ki büyük bir ihtimal stok fanla geliyordur. Sizlere Sinerjinin eline stok fan stoğu vardır AMD'nin büyük bir ihtimalle. Anakartımıza geçtiğimizde anakartımız açık konuşayım dandik. Çok ciddiyim, dandik. Gigabyte markası ile ilgili değil bu. Bakın Gigabyte markasını çok severim. Yani Gigabyte Türkiye'de Mert abi buradan selamlar olsun. Güzel bir sistem, güzel bir anakart fakat A serisi bir anakart. Bakın arkadaşlar 45.000 bandında A serisi bir anakart kullanılmamalı. Yani 45.000 TL gibi bir para ödüyorsun. Tamam mı? Ve karşılığında aldığın PCI Express 4.0 yani M.2 SSD hızları çok düşük. Yani B serisinde PCI Express 5.0 yongası ile geliyor. Gene takacağın SSD tamam PCI Express 4.0 ama ya bilmiyorum ama bu anakart olmamalı ya bence. A serisi anakart olmamalı. Şimdi bazılarınız diyecek ki abi A serisi olsa ne değişecek? Arkadaşlar bir kere işlemci undervolt yapamıyorsunuz. Eğer ki stok fanla kullanacaksanız uzun bir süre boyunca undervolt yaptığınızda, yani voltaj düşürdüğünüzde fakat performansını çok kısmadan da gene aynı FPS'leri alabileceğiniz, belki 3-5 FPS oynayacak seviyede işlemciyi serin tutabilmek adına undervolt yapmak istediğinizde A serisi anakartta yapamayacaksınız. Veya atıyorum çok güzel bir sıvı soğutmanız var, 360'lık bir sıvı soğutma taktığınız varsayıyorum sisteme.
Overclock yapacaksın. Yapamazsın. Çünkü A serisi bir anakart kullanılıyor. Sizi kısıtlıyor. Her seferinde kısıtlanıyorsunuz. Yani 46.000 TL gibi bütçede A serisi anakart kesinlikle olmamalı. Ya burada eleştirimi sonuna kadar söylüyorum ve Sinerjiyi de burada kınıyorum. Çünkü B serisi bir anakarta geçiş yapmamıza izin vermiyor. Sadece X serisi var. Yani X670 abi çok çok yani. 11.000 TL'lik anakarta ben neden geçeyim ve geçtiğim zaman aradaki fark 54.000 lira oluyor. Aşağı yukarı yani 7.000 8.000 liralık bir bütçe ayırmam gerekiyor. 7.700 liraya geçiş, hatta 8.743 TL ile geçiş yapmış oluyorsun. Ya ben anakarta niye 8.000 lira vereyim? Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı diyorum ki minimum bu düzeyde 46.000 TL gibi bir para varken ortada, yani 46.000 TL bugün günümüzde az bir para değil arkadaşlar. Veriliyorsa bence B serisi anakart alınmalı. Ben şahsi yönüm bu yönde. Ha şimdi gelelim RAM'lere. RAM'ler açık konuşuyorum, bok gibi RAM. Bak çok net konuşuyorum. CL40 çok ölü kardeşim. 5200 MHz CL40 DDR5 RAM alınmaz ve AMD Expo olarak geliyor. Tam AMD Expo olması bir artı. Fakat arkadaşlar CL40 değeri çok ölü. Anlatabiliyor muyum? CL40 olması iyi bir şey değil. Arkadaşlar videoda kısa bir bölme söz konusu oldu. Kusura bakmayın, videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar en son RAM'lerden bahsetmişim. RAM'lerimiz 5200 MHz CL40 değerinde DDR5 AMD Expo olarak geliyor. Fakat dandik. Açık konuşuyorum. Corsair Morsey beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. CL40 değeri çok düşük. Yani gerçekten, hatta pardon düşük değil, çok yüksek. Ya bence mesela burada yani 46.000 TL ödeniyorsa bu sisteme, bence benim fikrimce yani arkadaşlar burada en az 6000 MHz CL30 kullanılmalı ve fakat şunu da söyleyeyim. Emin olun bütçeyi emin olun aşmaz. Bak gerçekten inanılmaz derecede aşmaz yani. Ki bizim toplayacağımız sistem zaten bu sistemden çok daha iyi bir sistem olacak ve sizler de buna şahit olacaksınız. Arkadaşlar burada zaten Gigabyte serisinin WindForce serisi ki benim de kullanmış olduğum 1660 Super serisinde de WindForce kullanıyorum ki zaten şu anda bildiğim kadarıyla topluluk kısmında paylaşmıştım en son. Ekran kartı satıyorum arkadaşlar. Almak isteyenler veya ilgilenmek isteyenler olursa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. 5000 TL gibi bir bütçe, 5000 TL yazdım arkadaşlar. İkinci el piyasa çok pahalı. Gerçekten çok çok pahalı. Fakat yani bu kartta 1 yıl garanti, hatta 1 yıl 3 ay garantisi var. 9 ay kullandım arkadaşlar kartı. Hatta şöyle söyleyeyim. 9 ay kullandım ama çok çok temiz. Her gün sildim. Her gün sildim. Ve üzerine emin olun toz bile yok ekran kartının. Çok temiz bir kart. O yüzden dolayı almak isteyenler varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatta yardımcı oluruz. Ben oraya net bir şekilde şey yazmışım işte.
Pazarlık yok vesaire yazmış ama pazarlık olur arkadaşlar. Ama gerçekten ciddi alıcılar yazsın lütfen. Şimdi videomuzun konusuna geri dönelim. Arkadaşlar burada RTX 4070 süper ekran kartımız var. WindForce 3X OC modeli olarak geliyor. Arkadaşlar öncelikle bu sistemde bu ekran kartı kullanılmasına ben şahsen sevindim. Çünkü WindForce serisi çok kötü bir seri değil. Giriş seviyesi de olsa kalın bloklarla iyi bir soğutmaya sahip diyebilirim. Ve 3 fanlı olması zaten ısınmasını önleyecek bir durum. DLSS 3.5.0 teknolojisiyle geliyor. Zaten bunu biliyorsunuz. RTX'de olduğunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler varsa da öğrenmiş oldu. 12 GB'lık belleğimiz var. GDDR6X belleklerle geliyor. 192 bit veri yolu aralığına sahip. Gayet güzel bir ekran kartı. Arkadaşlar burada SSD benim biraz gözüme çarptı. Çünkü yani Adlink değişik bir marka. İlk defa duymuyorum ama yani bilmediğim bir marka olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Değişik bir marka. Ya burada ben size şöyle söyleyeyim. Tamam, bu burada 5000 okuma vaat ediyor fakat yani burada belki MLD yani Ultra'ya geçilebilir diye düşünüyorum. Hatta fiyatı düşüyor 280 lirada ama ya Adlink markasını bilmediğim için arkadaşlar tam anlamıyla bir eleştiri yapmayacağım. Eğer ki 5000 MB okuma 4000 MB yazma veriyorsa, gerçekten veriyorsa okey bir M.2 SSD. Ama ve lakin Adlink'i kesin eleştirmiyorum çünkü bilmediğim bir marka, o yüzden dolayı eleştirmeyeceğim. Arkadaşlar burada öncelikle size şunu söyleyeyim. Hakkuş abiye burada selamlar olsun. Hakkuş abi de bu kasadan kullanıyor. Gayet güzel bir kasa. Üstü 360 mm'lik sıvı soğutma desteği var. Önde 360 mm'lik sıvı soğutma desteği var. Hem önde hem üst kısımda. 700 wattlık Cooler Master'ın Power Supply ile geliyor ve gayet gayet güzel. Temper Glass camla geliyor. Çok şık bir kasa, onu söyleyeyim. ARGB zaten şöyle söyleyeyim. Üst segment bir kasa olduğunda şurada kablo deliklerinden ve üzerinde ne deniyordu ya? Kontrolcü olmasından da zaten anlayabilirsiniz. İsmini unuttum bu arada, biliyorum ama kontrolcü, aynen doğru, kontrolcü, fan kontrolcüsü olması güzel bir artı yönü. 4 adet fanla geliyor. 1 adet egzoz. O da bu arada ARGB egzoz fanı da birçok kasada siyah oluyor ama bu kasa üst segmentlere oynayan bir kasa olduğu için arkadaki fanımız da RGB, öndeki 3 fanımız da RGB ve deli gibi hava alan bir kasa. Yani büyük ve iyi bir kasa arkadaşlar, onu söyleyeyim. Güzel yani, zaten içerisinde 700 watt geldiği için bence bu kasa bir zahmet kullanılsın. Çünkü yani 4070 Super gibi bir ekran kartı kullanılıyor. Bence kesinlikle ve kesinlikle burada Cooler Master'ın 240'lık sıvı soğutmasını öneririm. Bu sistemi alacak arkadaşlar varsa, fakat ben bu sistemi önermiyorum arkadaşlar. Çünkü yani bilmiyorum abi, CL40 biraz ölü. Tamam AMD Expo geliyor ama anakart kötü. Açık konuşayım. Şimdi bizim toplamamıza geçelim arkadaşlar. Aynı birebir ürünleri toplamayacağım tabii ki de. Ryzen 5 7500F diyorum arkadaşlar.
7500F. Hemen Akakçe'den bakıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. 5600 TL'ye tray olarak kutusuz satılıyormuş arkadaşlar. Kutusuz, fansız olarak satılıyormuş. Hangi site? Hemen açıl kardeşim. Teknobiyotik en son bu 6000 civarındaydı. 400 TL mi 300 TL bir indirimi sağlanmış. Hatta sepete özelde 5500 TL'ye denk geliyormuş. Havalede %2 indirim varmış arkadaşlar. Aşağı yukarı 500 TL'lik bir indirim geliyor. 25 stoktan daha fazla diyor. Güzel. Ondan sonra Akakçe'den hemen çıkmadan şöyle yazalım. CL 36000 MHz MHz 32 GB GB RAM diyelim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar benim çok sevdiğim XPG'nin Launcher RAM'leri var ve RGB olarak geliyor. Tek kanal 16 arkadaşlar. Siz bunu çift kanal olarak satın alırsanız sizlere daha iyi bir performans sunar. Bana çok fazla eleştiri geliyor bu yönde. Arkadaşlar ben tek kanal 16 RAM önermiyorum. Sadece diyorum ki sistemin fiyatını düşürmek adına kullanacağımız anakart düşük olsun ama ve lakin RAM'imiz yüksek olsun. 2 slot anakart olsun. Tek slot 16 olsun ki ilerleyen zamanlarda 32 GB yükselttiğinizde 2 RAM'i de çıkartıp yerine 32 GB 16 16 takmak zorunda kalmayın. Tek slot 16 alın ki ilerleyen zamanlarda bir 16 da aldığınızda 32 GB RAM'le performansınız yükselsin. Ben bu yüzden söylüyorum. Yani çok bilmişlik yapıp da lütfen yorumlarda senin gibi bir şey işte senden başka tek RAM öneren yok demeyin. Var arkadaşlar. PC hocası da zamanında tek kanal 16 GB RAM yaptı. Fakat single channel değil dual channel olduğunu önerdiğini söyledi. Donanım arşivi de kullandı. Hakkuş abi de illa kullanmıştır. Bilmiyorum Hakkuş abi kullandı mı ama illa kullanmışlardır yani. Ki bu şu demek değil yani. Onlar kullandı diye illa biz de kullanacağız. Tabii ki böyle bir şey yok. Fakat onlar bizim abilerimiz olduğu için biz onlara hani örnek alarak bir şey yaptığımız için ki ben PC toplamaya açık konuşayım. Donanım arşivinden öğrendim. O yüzden dolayı hani onları izle izle işte Hakkuş abi izle izle öğrendiğimiz için biz de onlardan öğrendiğimiz şeyleri hani sizlere aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden dolayı eleştiri yaparken sizlerden ricam birazcık göz önünde bulundurarak eleştiri yapın ve bu toplayacağım sistemi bence gayet gayet güzel olacak. Şöyle RAM'imizi okey dedik. Hatta RAM'i ben çift <laughs> dual kanal olarak kullanacağım sizin için sırf toplarken. Anakart olarak da arkadaşlar az önce önerdiğim MSI'nin B650 anakartını alabiliriz. Şöyle gene Akakçe'yi açalım bir saniye. Şurada Akakçe'yi açtım. Hocam dur. Şunu yazalım. En düşük fiyat diyelim. Hocam bu ne ya? Anakart.
En düşük fiyatlı Gigabyte varmış. Ben bak diyordum ya 3800 TL diye N11'de görmüşüm. Bunu kullanalım arkadaşlar. M2 SSD olarak da 1 TB NVMe M2 SSD kullanalım. En düşük diyelim. Ne kullanabiliriz? Good RAM varmış. Hepsi burada. N11'den açalım. PCI Express 4.0 yongasına sahip. Güzel. Kaç bin okuma? 3200 yazma, 5000 okuma ile geliyordur büyük bir ihtimal. Aynen. Çok güzel bir SSD. Zaten bunu birçoğu toplama videomda da kullandım. Başka ne kalıyor geriye? 700 Watt PSU diyelim. Hocam PSU yazınca niye çıkmıyor ya? Power Supply. Ben Supply diye yazdığımda çıkıyor arkadaşlar. Siz Supply yazabilirsiniz. Şu GameForce güzel. Başka bir şey yok mu oğlum ya? Dur bakalım. GameForce'u önerecektim ama daha ucuza başka bir şey yok mu ya? Sadece GameForce mu var yani? Trendyol'da 1600 liraymış. GameTech var. MSI Mag var 650 Watt ama çok pahalı ya. MSI Mag'ler çok pahalı. Ben fiyatından dolayı GameForce önereceğim. GameForce zaten yerli bir firma arkadaşlar. Türkiye'de üretiliyor. Hani distribütör, mistribütörle uğraşmazsanız direkt markanın kendisine ulaşırsınız. Hocam RAM'imizi koyduk, işlemcimizi koyduk, power supply'imizi koyduk, SSD'mizi, anakartımızı, kasa ve ekran kartı kaldı. Kasa tercihini istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. 3 fanlısı da çok az bir fiyatla RGB'lisi varmış Galax'ın. Arkadaşlar siz istediğiniz an ekran kartına geçebilirsiniz ama ben Galax markasını seviyorum ve diğer ekran kartlarından daha fazla FPS veriyor. Çünkü daha fazla ısınıyor. Daha fazla ısınması daha fazla FPS vermesi anlamına gelmiyor. Fakat overclocklu olduğu için, overclocklu olarak geldiği için, biraz da megahertz yüksek olduğu için, yüksek megahertzlerde çalıştığı için güzel. Telefondan RGB'sini kontrol edebiliyor musunuz? Ki ben bunu daha öncesinde farklı bir videomda da söylemiştim. Hani telefondan overclock yapıp birazcık böyle şeylerle oynayabiliyorsunuz. RGB olan varyasyonlarıyla RGB'lerini değiştirebiliyorsunuz demiştim. Bu güzel bir şey. Bence artı bir yönü. Arkadaşlar şöyle hesap makinesini açıyoruz. Bu arada hiç hesaplamadım, onu da söyleyeyim. Hesap makinesini açıyoruz. Videodan önce oturup hesaplamadan tamamen doğaçlama. Arkadaşlar ben burada direkt 5200 TL yazıyorum RAM'e. Tamam mı? 5200 TL RAM. Ondan sonra 5700 TL'de işlemcimiz, 10.900, 1600 TL artı diyelim power supply'ımız, 2200 yazalım. Fazla olsun, bizim olsun.
3800 TL de buradan. RTX dedik. Arkadaşlar şöyle videomuza geri dönelim. Pazarama.com'da buldum. 3900 TL diyelim. Düz hesaplan. Devam edelim. 22.000 TL oldu. Ve ekran kartımız arkadaşlar 24.600 TL biraz çok ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hesapladığımızda ne kadar yapıyor? 24.600 değil. 700 olması lazım da. Şunu silelim. 700 diyelim. Bir hesaplayalım. 47.100 TL'ye çıkıyor. Fakat bizim kullandığımız, hatta bir şey söyleyeyim, 1000 lira değer ya. Ya 1000 lira şu sistemde indirim olsa ne olur? Bak bir kere zaten 32 GB RAM kullandık. Tamam mı? Bak şöyle yapalım. Bu fiyattan eksi 2700 çıkalım arkadaşlar. Tamam mı? 44.400 liraya geliyor. Burada kullanılan RAM 16 GB arkadaşlar. 16 GB. Gene single channel. Tek tek slot olarak geliyor. 2 adet RAM slotu olduğu için. Gene single channel. Single channel alırsanız eğer ki RAM'i, yani tek slot RAM alırsanız sistem sizlere 44.400 TL'ye geliyor. Ama daha kaliteli bir sistem. Çünkü Corsair 4000 Airflow güzel bir kasa var arkadaşlar. 4000D, 3000D ARGB kasamız var. Ondan sonra MSI anakartımız var. Goodram'in 5000 MB okuma, 3200 MB yazmalık güzel bir M.2 SSD var. Ondan sonra güzel bir power supply var. Tabii ki burada kullanılan kasa ve power supply daha kaliteli. Onda kesinlikle şüphe yok. Fakat kullandığımız RAM daha iyi. İşlemci zaten aynı. Yani power supply'da kötü bir power supply değil. Bronz sertifikalı gayet güzel bir power supply. Ki zaten sorun yaşadığınızda dediğim gibi Türkiye'de üretildiği için herhangi bir distribütörle uğraşmıyorsunuz. Direkt markanın kendisine ulaşıp istediğiniz gibi sorun yaşadığınızda sorunuzu çözebilirsiniz. Ki zaten Galax markası bildiğim kadarıyla Gaming Gen TR birebir değişim veriyor. 2 yıl birebir değişim garantili arkadaşlar ürün yaşadığınızda. Güzel bir sistem oldu. Ben olsam, şahsi fikrim, ben olsam 44.400 TL'ye bu şekilde alırım. İlerleyen zamanlarda RAM'imin bir tanesini daha alırım. 32 GB single channel yerine dual channel yapalım. Bu şekilde alır kullanırım ki zaten bence ya WindForce serisini almaktansa şöyle ARGB'li daha güzel bir anakart, pardon ekran kartı almak daha mantıklı. WindForce serisine kesinlikle bok atmayayım. Gayet güzel bir ekran kartı serisi WindForce. Dediğim gibi Gigabyte Türkiye'de buradan selam olsun. Severim Gigabyte markasını çünkü ben de Gigabyte kullanıyorum. Ama ve lakin o A serisi anakart olmadı arkadaşlar. Ki burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. B serisi anakart kullandım diye beni şey zannetmeyin. Hani en yüksek anakart kullanmadım. Gene 2 adet M2 slotumuz, gene 1 adet M2 slotumuz, gene 2 adet işte şeyimiz var. Neydi lan adını unuttum. RAM slotumuz var. Ha bir dakika dur, şeyi koymayı unuttuk. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Kule tipi fan diyelim. Şundan Deep Cool'un AG400'ünü de koyalım arkadaşlar. Alışveriş diyelim.
Türkiye'de en ucuza satan N11 varmış. Hatta şuradan da artı 1100 TL dediğimizde arkadaşlar 45.500 TL'ye çıkıyor ve siz arkadaşlar kule tipi fanla beraber almış oluyorsunuz. Fakat Sinerji'den o sistemi alırsanız arkadaşlar 46.000 TL ödeyeceksin ve her şeyden önce stok fanını alacaksın. Sen burada stok fandan çok çok daha iyi performans verebilecek Deepcool'un AG400 isimli burada kule tipini aldığında, kendin topladığında, kendin Windows'unu attığında daha ucuza geliyor. Açık ve net konuşuyorum. Yani 500 TL daha ucuza geliyor ve daha iyi bir sistem almış oluyorsun. Ya B serisi bir anakartın var. Galaxy markasının 3 fanlı gayet gayet güzel bir ekran kartı var. Power supply'ın iyi, kasan iyi. Çok iyi bir sistem oldu bence. Hazır sistemlere çok fazla yönelmeyin arkadaşlar. Birazcık böyle kendiniz toplamaya çalışın. Baktınız işin içerisinden çıkamıyorsunuz. Hazır sistem daha uyguna geliyor. Tabii ki de gidin hazır sistem alın. Ama bu benim topladığım bu sistem daha iyi bence hazır sistemden. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bay bay arkadaşlar.